Seyfan, ne yapıyorsun? Çökmüşsün.
İçten içe çöktüm tertip. Öyle böyle değil. Babamın en değerli, en kıymetli cep saatine bastım, kırdım kız. Babam bana verecekti dede yadigarını. Ben ne yaptım? Yıkılsın bana. Şuradan bir kat yukarı sahip olamadım evladiyelik emanete.
Aman bir saat işte ya, git söyle kırıldı de. Yani. Anam.
Duygusuz.
Ya ne olacak sanki ya, duygusuzmuş Allah Allah. Eşya bu. Kırılır, bozulur, kaybolur. Olur yani.
Baba iyi misin?
Ya kalemi nereye koydum ben ya? Sabah bir ekşime yaptı işte. Cevizle beraber yemedik. Dokandı zar.
Ya adamın kalbi var. Köstekli saatini kırdığımı nasıl diyeceğim tertip?
Yaptır işte. Ben kızları buraya getiririm, odaya tıkarım, bir güzel temizlik yaptırtırım. Temizlik yapılırken de babam içeri girip de saatimi alayım demez yani. Sen git koş, saat yaptır, yenisini al da gel.
Aferin tertip. Şişt. Ömrümün baharı olduğun kadar aynı zamanda da bir numaralı silah arkadaşımsın biliyorsun değil mi? Şişt. Vallahi seviyorum kız seni.
Ben de.
Ne? İşim gücüm ha.
Tamam yaptırt o zaman ya.
Yürü.
He.
Dur. Bir kere.
Sakla sakla. Ben şimdi hemen temizleteceğim burayı, hiç merak etme. Hadi bakayım.
Sen de.
Tamam.
Kapat.